Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün Standoff ikide müttefikler modu oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka diyecek bir şeyim yok. O bombayla ölmezsin be. Abi benim zaten benim zaten öyle bir şey. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bakın videolar izleniyor ama abone olup like atılmıyor. Ee, lütfen bakın abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için çalışıyorum burada. Emek veriyorum. Ama emeğimin hiçbirini şey yapmıyorsunuz. Karşılığını vermiyorsunuz. Ama olsun, canınız sağ olsun. İster atarsınız ister atmazsınız. Bugün yanımda bir arkadaşım var. Arkadaşımla beraber video çekeceğiz. Ve Flash'la başladık gününü gününü. Sanki tek kişi var. İki kişi. Ben zaten iyiyim. Nerede ki? Hemen de ölüyor bizimki de ha. Biraz iyi oynasa var ya. İki elip duruyoruz bakın. Videoyu çekmeye başlıyorum. Ee, ya oyundan çıkıyor ya bağlantısı kopuyor ya da hmm, şey yapmaya çalışıyor. Bize inat yapmaya çalışıyor. Gel şuraya Allah aşkına. Öleceksin gideceksin ya.
Bomb has been planted.
Ah oh iyi oldu sanki. Arkadaşlar e, sorma sahiptir hilenin linkini bir alayım. Çok güzel bir hile. Bence bu e, arkadaş pusuya bak. <laughs> Kurtlar Vadisi pususuya bak.
Bomb has been defused.
Neyse bire bir oldu, eşitledik. Biz bunu inşallah e, kazanırız. Bazen susuyorum. O sustuğumu şey olarak sayın. E, odaklanmaya çalışıyorum o yüzden. Teşekkürler. Kanka ya hile bu ama. Neyse bizimkisi
Counter-terrorists win.
helal diyecek bir şey yok. Hatta çılgınlık yapıp sadece Sing Erangel'la oynayacağım.
Çok güzel. Hayır yeme o flaşı, Allah aşkına yeme. Bombayla korkutacağım biraz. Canım on beş. Onun canı on milyon. Pusacağım. Sık kardeşim sık, çok sıkarsın daha. Kurtlar Vadisi pususu ya. Öf, hile ama. Oyna şu oyunu Allah aşkına kardeşim Barancım. Kıma kıyamayıp bir de silah veriyor ya. İlkten yallah Arabistan'a. Yap şunu, yap şunu, yap şunu, yap şunu, yap şunu, yap şunu, yap şunu ya. Nasıl yapamıyorsun? Birisini öldürüyorum. Nasıl yapamıyorsun ya? Bana iyice azdın ha. Ben de onları şöyle bir hediyeme bırakayım. O helvasını yemezler, yediriyor. Haydi Allah Arabistan'a. O günler geçti koçum. Hadi şöyle bir tane şey yapalım. Şöyle bir tane. Şöyle. Ve attığım için görmemeleri anlamıyorsun.
Bomb has been planted.
Çok güzel pusuydu. Ben olayı anladım. Biri saldıracak, birisi şey yapacak.
Defusing.
Biri gidip e, bombayı kıracak, biri de saldıracak. Çok iyi.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Çok iyiydi.
Ama yemezler. Yemezler, yedirirler de. Oha, ben çok fazla şey yapmışım ve yıldızım yok. Neyse. Ben de bombayı oynayacağım. yüz yedi pingim. Arkadaş bombayı istedi. Hemen seve seve bombamızı verelim. Diğer adı ise Hacı Bekir lokumu.
Bomb has been planted.
Severler. Hadi yallah. Çok güzel arkalamaydı bu. Çok güzel arkalamaydı. Ama yemezler. Yemeyeceğim. Aa, şey alacağım diye e, pensa
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
pensamsı şey al. Arkadaşım bu maçtan sonra gidecekmiş. Olsun, bir şey olmaz. Bomba isteme kanka. Bombayı vermeyeceğim. Hadi bir delilik yapalım.
Planting.
Biliyordum ya.
Terrorists win.
Neyse, aldı bizimki. Hadi yine bir çılgınlık gibi başka bir şey yapacağım. Oo, teşekkürler. Silahımız boşa gitmesin o zaman. Çok güzel.
Bomb has been planted.
Bırak gidip gitsin.
Terrorists win.
Ne yok, elimde var zaten. Desensiz bir şey. Şöyle olacak bir şeyim yok zaten. Ama o pusu neydi ya? Arkalama neydi ya? Arkalamanın tadı yenmez. Hadi hadi açıl açıl açıl. Ne yaptın lan sen az önce?
Bomb has been planted.
Az önce ne yaptı? Şöyle girdi. Anlamadığım bir şeyler yaptı da hadi hayırlısı. Silah alsana, silah al, silah al. Ne yapıyorum? Ne yaptım ben az önce? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.